Ramazan ayında iftar sofrasının en hafif tatlısı olarak bilinen Malatya yöresine ait yumurta tatlısı, yani diğer ismiyle fışfış tatlısı büyük ilgi görüyor. Osmanlı Sarayı'nın en lezzetli tatlısı olarak bilinen fışfış tatlısı, Ramazan ayında sofralarda tercih edilen tatlıların arasında yer alıyor. Malatya'da fışfış tatlısı imalatı yapan ev yemekleri işleticisi Nalan Sakar, fışfış tatlısının geçmişten günümüze gelen bir tatlı olduğunu belirtti.
Fışfış tatlısını yapıp şu anda siparişlerimizi satmaya başlıyoruz. Fışfış tatlısı çok hafif bir tatlı. 2 yumurta, bir bardak yağ, 1,5 bardak unla yapılan, 2 bardak şerbet kullanılan bir tatlımızdır. Malatya yöresine aittir. Eskiden iftarlar tabii ki çok olurdu. Şimdi pandemi dolayısıyla kimse kimseye gitmiyor. Pandemi dönemi olmadan önce biz her davette muhakkak ki fışfış tatlısı yapardık. Şu anda fışfışlarımızı ufak mama kaşığında küçük küçük top şeklinde yağımızın içine bırakıyoruz, kızartıyoruz. Sadece yani 3 kalemlik bir şey, sadece kızartma ve şekerleme olarak çok güzel hafif bir tatlımız. Evet, tüm evde bulunan bir malzeme. Herkesin evinde olan bir malzeme yani. Baklava gibi veya şey gibi zahmetli bir tatlı değil. Bazı kişiler tabii içine vanilya bırakabiliyorlar.
Kızardıktan sonra şerbetin içine mi koyacaksınız?
Evet. Kızartmamız bittikten sonra tatlımızı şerbetin içine bırakıyoruz. 10 dakika dinlendirdikten sonra servise hazır. Malatya tarafından çok tercih edilen tatlımız Osmanlı dönemine ait bir tatlı. Eskilerin en lezzetli tatlısı olarak, malzemesi az olarak büyük annelerimiz, babaannelerimiz tamamen mutfakta yaptığı bir tatlıydı. Ve biz bu yöresel ürünümüzü kaybetmemek için, tekrar canlandırmak için tekrar fışfış tatlısını yapmayı denedik. Çok özledik. Aa, bu lezzeti tekrar tadabildik mi? Aa, gerçekten çok lezzetli diye yorumlar geliyor. Siparişleri iftara bir saat kala daha çok yoğunlaşıyorlar. Telefon açıp soruyorlar, Nalan Hanım var mı? Gelelim mi tatlıdan? Biz elimizden geldikçe yetişmeye çalışıyoruz. Malzemesi az, hafif, doğal, glikoz içermiyor. Tamamen kesinlikle Malatya şekerinden yapılan, ki eskiden glikoz zaten yoktu günümüzde yani. Osmanlı döneminde tamamen şerbetti. Şerbet olduğu için, hafif olduğu için tercih daha çok yüksek oluyor. Malatyalarımız yöresel yemeklerimizi, tatlarımızın hiçbirini unutmamasını tercih ediyorum. Elimden geldikçe de yaşatmaya çalışacağım.
Kesinlikle tatmalarını tavsiye ediyorum. Malzeme olarak tekrar üstünden geçmek istersek 2 yumurta, 1 bardak un, 1,5 bardak un, 1 bardak yoğurt, 1 paket kabartma tozu. Şerbetine de 2 bardak şeker, 2 bardak su kullanıyoruz. Kızartmak için zeytinyağı tercih ediyoruz. Zeytinyağı daha doğal ve daha lezzetli olduğu için. Bu malzemeden yapıyoruz. Bu malzeme 5-6 kişiyi tamamen yeterli oluyor. 5-6 kişilik bir malzeme.